Geçtiğimiz sezon birçok mevkide yedeği bulunmayan Fenerbahçe, bu sezon kadro rotasyonu açısından 40 hafta sürecek olan ligin en derin ve geniş takımını kurdu. Karşımızda transfer şampiyonu Fenerbahçe'nin 18. transferi Kemal Ademi. Buyurun, 2 dakika başlıyor. 1996 doğumlu Kemal, Kosova'dan Almanya'ya göç eden Türk bir ailenin mensubu. Futbola 14 yaşında Almanya'nın sınır komşusu İsviçre'nin St. Gallen isimli takımında başlıyor. 2015'e kadar İsviçre ekibinin U18 ve U21 yaş kategorilerinde mücadele ettikten sonra Hoffenheim'ın rezerv takımına ilk olarak kiralanıyor, bir yıl sonra ise bedelsiz bir biçimde transfer oluyor. Burada süre aldığı 34 maçta bir santrafora göre az kabul edilebilecek sayıda gol atınca A takım seviyesine yükselemiyor ve 2018'de Türk taraftarlarının aşina olduğu bir ekibe Neuchâtel Xamax'a transfer oluyor. Burada iyi bir golcünün sinyallerini veren Kemal, forma giydiği 31 maçta 10 gol kaydedip soluğu Basel'de alıyor. Basel ile geçirdiği bir sezonda tabiri caizse kariyer zirvesi yapıyor, 43 maçta 15 gol 6 asistlik performans sergileyerek bir sezon önce 100.000 euro olan bonservis bedelini 2,4 milyon euroya kadar çıkartıyor. Bonservisinin tutarı ile ilgili açıklamada bulunmayan Fenerbahçe'nin oyuncuyla 3 yıllık bir anlaşma yaptığı söyleniyor. Gelelim kendisinin oyun stiline. 1.98 boyundaki oyuncu için yeni Vedat Muriç benzetmeleri yapılsa da onun meziyetleri çok daha farklı. Uzun boyuna karşın oldukça atletik olan Ademi, boş alanları toplu topsuz hızlı kat edip adam eksiltebilen, sırtı dönük oynayabilen, oyun içinde veya gol sonrasındaki hareketleriyle agresif, golü isteyen yapıya sahip bir santrafor. Perotti, Sosa, Enner Valencia gibi oyuncuların kendisine boşluklar yaratıp topla buluşturması halinde son vuruşları gayet etkili. Tek hedefi şampiyonluk olan Sarı Lacivertlilerde süre alacağı maçlarda yapacağı katkıya inancımız tam. Süper Lig'e, Fenerbahçe'ye, yeni evine hoş geldin Ademi.